Rüzgar, atmosferdeki hava hareketlerinin sonucunda oluşan bir fenomendir. Rüzgarın oluşumu genellikle sıcaklık farkları, basınç farkları ve yerçekimi gibi faktörlerle ilişkilidir. İşte rüzgarın oluşumunu etkileyen temel faktörler. Madde 1. Isınma ve soğuma. Güneş ışınları yeryüzünü farklı oranlarda ısıtarak sıcaklık farkları oluşturur. Isınan hava genişler ve yükselirken soğuyan hava sıkışır ve yere doğru iner. Bu termal hareketler rüzgarın oluşumunu etkiler. Madde 2. Basınç farkları. Farklı bölgelerdeki hava kütlesinin yoğunluğu ve basıncı farklıdır. Yüksek basınçlı alanlardan düşük basınçlı alanlara hava hareket eder. Bu basınç farkları rüzgarın yönünü ve hızını belirler. Madde 3. Yerçekimi etkisi. Ağır hava, hafif havadan daha fazla yerçekimine tabidir. Bu nedenle yüksek basınçlı bölgelerde daha ağır hava bulunurken, düşük basınçlı bölgelerde daha hafif hava bulunur. Bu farklı ağırlıklar hava hareketlerine neden olur. Madde 4. Coriolis etkisi. Dünyanın dönme hareketi nedeniyle kuzey ve güney yarımkürelerdeki rüzgarlar bir eğilim gösterir. Bu Coriolis etkisi rüzgarın belirli bir yön ve hızda esmesine neden olur. Madde 5. Yüzey pürüzleri. Yüzeydeki engeller, dağlar, vadiler, denizler gibi özellikler rüzgarın yönünü ve hızını değiştirebilir. Rüzgar bu engelleri aşarken farklı yönlerde esebilir. Rüzgarın bu faktörlerin bir kombinasyonu olarak oluştuğunu söyleyebiliriz. Bölgeler arasındaki sıcaklık, basınç ve yerçekimi farkları ile dünyanın dönme hareketi, atmosferdeki hava hareketlerini etkiler ve rüzgarın oluşumunu şekillendirir.